Hocam geliyor mu sesim?
Şu an şu an geliyor.
Tamam. Ee, bir tekrar açısından ben yine yaptığımız şeyleri tekrarlayacağım. Hastayı lateral dekübit pozisyona alıyoruz. Destekleri uygun şekilde, öncelikle ön tarafı sternuma denk gelecek şekilde önden bir destek yerleştiriyoruz. Alt ekstremitede yine araya dolduracak yumuşak kompreslerle destekledik. Posteriordaki iki adet desteği ilkini tam vertebraya denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Skapula serbest kalıyor. Sık yapılan bir hata skapulayı da serbestlemek. O zaman omuz hareketleri engellendiği için e, prosedür esnasında zorluk yaşıyoruz. Diğer desteği de tam sakruma gelecek şekilde hastayı stabil tutacak şekilde sıkıyoruz. Dün dediğim gibi hastanın e, hafif posteriora doğru on yirmi derecelik bir açıyla yatması uygun. Başının altını destekliyoruz yine yumuşak kompresler ile. Bonenin kaymaması için bir bant koyuyoruz mutlaka. Bazen hastanın kulağı açılıyor, batikondan rahatsız olabiliyorlar. Yakup abi siperi biraz şey yapalım mı dünkü gibi?
Yakup abiye çektiririz şimdi Özlem.
Kolu tutan kişi hafif traksiyon uyguluyor. Çünkü dün de dediğim gibi omuz başa doğru yığılma eğilimli oluyor. Özellikle bazı hastalarda. Bu hastada da çok bir problem yok dünkü olduğu gibi.
Boyamayı en güzel asistanımız yapıyor.
Tamam. <laughs> Geniş bir alanı boyuyoruz.
Özellikle kurs için boyamayı yapması için en güzel asistanımızı görevlendirdik. <laughs> Doğru. Yalan mı? <laughs> Salonda katılacaktır. Yok hocam. Bak, baktım ama yoktu. Bizim rutin alışık olduğumuz ortopedi tekniklerinden farklı bir hazırlanma tekniği olduğu için e, deneyimli bir ekiple bunu hazırlamak çok büyük kolaylık sağlıyor. Bazen kendi odamızda alamıyoruz bu hastaları ve e, ameliyathane görevlimiz e, Yakup abi, hemşire Eren Hanım özellikle bizim hızlanmamıza çok katkı sağlıyorlar.
Sen
Bir tekrar olması açısından yine anlatayım. Diz örtü setini ters olarak kullanıyoruz. Bu haznesi bizi engellemesin diye. Kenarları aşağı bırakmamalarına dikkat edin. O kenarları bırakmıyoruz. Sonrasında üst, kendi üstüne katlayarak e, işlem esnasında dışarıya çıkan suyun ameliyathane ekibini ıslatmaması için kanallardan direkt olarak çöpe gitmesini sağlıyoruz. Klemplerle. Ama bu teknik gelişene kadar bayağı bir ıslandık değil mi Eren? <laughs>
Özellikle buradan Hakan Dur'dan özür diliyorum.
Hakan Dur'dan özür diliyormuş.
Oradaysa eğer.
<laughs> Eğer oradaysa. Omuz tutucunun metal bölgesini çıkarttık. Hastanın hareketlerine son bir defa daha bakıyoruz. Kaf patolojisi olan hastalarda özellikle yaş ileri olduğu için bazen donuk omuzla karşılaşabiliyoruz. Bu hastamıza birazcık dış rotasyon kısıtlı. Ama ekstansiyon, fleksiyon sıkıntı yok. Alabiliriz.
Ee, Aras,
Evet abi.
bize e, bu Artropump'la ilgili de biraz bilgi verebilir misin? O
Arthropump. Şöyle beni takip ederse kamera gö- gösterebiliyor muyum bilmiyorum Coşan Bey. Artropump'ımız burada. Genellikle e, rutin işlem sırasında yüz on milimetre civada kullanıyoruz. Ancak su, subakromiyal dekompresyon ve akromiyoplasti yaparken e, basıncı yüz kırk yüz elliye kadar artırabiliyoruz. Bazen kan basıncının düzenlenemediği durumlarda e, yüz yirmi yüz otuz gibi olabiliyor hipertansif hastalarda. O zaman da basıncı artırabiliyoruz. Arthropump yukarıda e, serum fizyolojiye bağlı. Sürekli bitince onu takip eden görevli arkadaşlar var. Bitmeden değiştiriyoruz. Çünkü eğer biterse ameliyat esnasında içeriye hava kabarcıkları dolabiliyor. O da bir detay. Görüntümüzü epey engelleyebiliyor. Suyu gönderelim. Şöyle çalışmasını gösterelim.
Kabarcıklar bitene kadar suyun gidiş gitmesine izin veriyoruz. Bitince kilitledik. Aletleri buraya yığıyoruz. Bazen istemeden bir karışıklık olabiliyor. Son bir defa kontrol ediyoruz ki ameliyat esnasında zorlanmayalım diye. Suyu bağlayalım. Ufak detaylar ama çok hız kazandırıyor. İşlem esnasında bunları düzen, düzeltmek çok zor. Sadece cerrah değil, bütün diğer e, ameliyathane ekibinin de deneyimli olması dediğim gibi e, hız konusunda çok büyük avantaj sağlıyor.
Traksiyon kaç kilo yapıyorsunuz?
Efendim?
Traksiyonu kola kaç kilogramla yapıyorsunuz?
Şu an e, beş kilogram bir ağırlığımız var. Gösterebiliriz.
Çeksene.